Bulursun sen selamet, değmez sana felaket. Muhammed'e uyarsan, haktan gelir ziyafet. Muhammed'e uyarsan, haktan gelir ziyafet. Haktan gelir ziyafet. Allah eder hidayet, biter kalmaz şikayet. Muhammed'e uyarsan, aramazsın keramet. Muhammed'e uyarsan, aramazsın keramet. Aramazsın keramet. Nur gelir Allah'ın, hoş olur her kelamın. Muhammed'e uyarsan, himmet eder cananın. Muhammed'e uyarsan, himmet eder cananın. Himmet eder cananın. Kalmaz endişen korkun, akar hep Kevser suyun. Muhammed'e uyarsan, gül olur daim kokun. Muhammed'e uyarsan, gül olur daim kokun. Gül olur daim kokun. Hak emrini tutarsan, günahlardan kaçarsan, Muhammed'e uyarsan, rahmet gelir Rahman'dan. Muhammed'e uyarsan, rahmet gelir Rahman'dan. Rahmet gelir Rahman'dan. Sen noktayı okursun, erdinç mutlu olursun. Muhammed'e uyarsan, hep huzurda durursun. Muhammed'e uyarsan, hep huzurda durursun. Hep huzurda durursun.
Hu.